Arkadaşlar şimdi de bir elektrikli soba gelmişti. Arızalı, parçaladık. Her tarafını dağıttık. Biraz sonra çalışır durumuna getireceğiz. Bu arada arızalı bölümünü de bulduk. Şu anahtar kısmı arızalı. Anahtarını değiştireceğiz ya da oraya bir anahtar yapacağız. Çalışır duruma getireceğiz. Bakalım çalıştırabilecek miyiz? Çalıştığında da çalışır şekilde bir videosunu çeker. Birlikte bakarız. Arkadaşlar şimdi bu sobayı yaptık ama bu soba, sakın siz böyle bir sobayı kullanmayın. Çünkü anahtar bozuktu. Bunu sahibi illa ısrar etti. Bana dedi bunu çalışır şekilde getir. Şuradaki ısı termostatı çalışıyor. Gayet bir şekilde. Bak duyuyorsunuz. Çalışıyor. Şuradaki anahtar mekanizması bozuk. Böyle bir sobayı kesinlikle kullanmayın. Altındaki güvenlik sistemi çalışmıyor. Lambasının yanıp yanmadığını arkadan baktığınız zaman görebiliyorsunuz. Böyle baktığında görebileceksiniz. Sakın böyle bir şey sobanız varsa bu şekilde tamir ettirmeyin. Yedek malzemeleri gelene kadar bekleyin. Acele ettirmeyin. Sorumluluk bana diyen kişileri de uyarın. Ama ısıtması güzel. Gayet güzel ısıtıyor, ısınıyoruz. Ama sağlıklı değil.